Tekrardan merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu iki boyutlu yassı elmamızı e, kalan kısmını örmeye devam edeceğiz. Bakın ben doldurdum. Çok doldurmuyorum. Bu bir yassı oyuncak olduğu için, iki boyutlu olduğu için şöyle doldurmamız yeterli. Aynı şekilde tüm kenarını hiçbir şey yapmadım, başka sık iğne ile dolandım. Şimdi geldik yaprak ve çöpüne. Önce çöpünü yapalım. Bir miktar kahverengi iplik alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çekiyorum. Geri dönüyorum ve dokuz tane sık iğne dolduruyorum. Ve bitirmiş oluyorum. Bunu bir miktar dikiş payıyla kesiyorum. Kenara kaldırıyorum. Birazdan dikeceğiz. Bu köy kenarda kalsın. Şimdi yine bir miktar yeşil iplik alacağım. dört zincirle başlıyorum. bir, iki, üç, dört dönüyorum ve üç tane sık iğne yapıyorum. Her bir zincirime birer tane. Bir zincirle dönüyorum. Baştakine çift batıyorum. Ortadakine tek, sondakine de çift. Toplamda beş sık iğne elde etmiş oluyorum. Bir zincir çekiyorum, dönüyorum. Yine baştakine çift batıyorum. Ortadaki üç sık iğnemi tek tek örüyorum ve sondakine çift batıyorum. Döndüm. Bir sıra düz örüyorum. Yani yedi sık iğne. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Döndüm. Burada eksiltme yapacağım. İlkini atlıyorum, ikinciye batıyorum. Ortadaki üç sık iğnemi örüyorum. Bir atlıyorum, bir sonrakine batıyorum. beş tane sık iğne elde etmiş oluyorum. Dönüyorum. Bu beş sık iğneyi yine tek tek örüyorum. iki, üç, dört, beş.
Bir zincirle dönüyorum. Bir atlıyorum. Bir diğerine batıyorum. Burada bir kesme yapmış oluyorum. Ortadakini örüyorum. Bir atlıyorum. Bir sonrakine batıyorum ve üç tane e, sık iğne elde etmiş oluyorum. Dönüyorum. Bu üç sık iğnemi örüyorum. bir, iki, üç. Dönüyorum ve kesiyorum. üç ilmeği beraber alıyorum ve bitiriyorum. İsterseniz tüm kenarına sık iğne de gidebilirsiniz. Ben bu şekilde bırakacağım. Burada yine dikiş payı bırakarak kesiyorum. E, bu şekilde dikeceğimiz için şöyle yapacağım. Mesela nereden dikeceksiniz? Böyle mi dikeceksiniz? Arkadan ilmeklerimin arasından ipimi geçireceğim. Aşağıya doğru, tekrar kopartmak istemiyorum. Aşağıya doğru iniyorum. Bu şekilde geliyorum. Bunu sonra da kaybedeceğiz zaten. Fazla ipimi keseyim ve dikelim artık. Şimdi bunu şuraya orta kısmı dikiyorum. Arkadaki ilmeklerden alıyorum. Önden yeşil ipliğimin gözükmesini istemiyorum. Şu şekilde tamamlıyorum. Yine yeşil ipliğimden bunu dolaştırarak keseceğim.
Fazlamı kesiyorum. Geldik kahverengiye. Yine önce fazlamı bir kaybedeyim. Aynı şekilde bunu da buraya dikiyorum. Hemen yanından, bitiminden şöyle yapıyorum. Bunu da buraya dikiyorum. Şöyle bakın göstereyim. Yaprağını ve koçanını tamamladık. Şimdi geldik. Çok az bir e, ağız işlemesi var. Minik. Bunu yeşille de örebilirsiniz. Çok güzel bir yeşil elma elde edebilirsiniz. Tamamen zevkinize kalmış. Şu arkadan batıyorum. İki gözün alt kısmından minik bir ağız yapacağım. Şöyle bir kontrol edeceğim önce. Dört taneden yapıyorum. Bir alt sıradan çıkıyorum.
Böyle minik bir ağız işleyelim. Bir de küçük bir son dokunuş. Yine çok az bir miktar yeşil iplik alacağım. Siz pembe de kullanabilirsiniz. O ne renk olduğu çok da önemli değil. Yanakları için bu ipi de kaybedeceğim birazdan. Küçük bir yanak yapmak istiyorum. Ee, anahtarlık olarak e, yapmak isterseniz de şuradan anahtarlık aparatın tam orta noktasından takabilirsiniz. Yine arkadan batıyorum. Gözün alt kısmından tam ortasından çıkıyorum. bir, iki, üç, dört kenara gidiyorum. Yine karşı taraftan orta noktadan çıkıyorum. Yine bir, iki, üç, dört sayıyorum. Ve arka tarafa yine tekrar ipimi geçiriyorum. Düğümlüyorum, kaybediyorum. Böylelikle iki boyutlu elmamız da tamamlanmış oluyor. Gerçekten çok sevimli oldu. Şöyle yakından da göstermek istiyorum. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Ee, şimdilik çalışmamız buraya kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kolay gelsin.